Rusya-Ukrayna arasında yaşanan ve dünyayı etkileyen savaş sebebiyle Brent petrolün fiyatı yükselişini sürdürürken, bu gelişme Türkiye'de akaryakıta zam olarak yansıdı.
Petrolün fiyatı Rusya-Ukrayna savaşı sebebiyle yükselişe geçerken bu gelişme Türkiye'de akaryakıta zam olarak yansıdı.
İster istemez yolcunun tepkisi oluyor bize karşı. Şimdi buradan biz de çıkıyoruz, kıştır, karın buzun üstünde gidiyoruz yani.
Rusya-Ukrayna savaşından dolayı tüm dünya çapında bir mazot fiyatlarında bir artma var. Ekstra ülkemizde de bir ekonomik krizden dolayı bu ekstra fiyatlar yansımak zorunda kaldı. Şahsen ben öğrenciyim. Ayda bir eve giderdim. Hani bundan sonra daha sık gitmekten hani 2 ayda bir gitmek zorunda kalacağım.
Zam sonrası benzinin fiyatı 20 lirayı aştı. Motorinin fiyatı ise 23 lira sınırına dayandı.
Son bir haftada benzin ve motorine 5 kez zam yapılmasından sonra pek çok ulaşım imkanı da olumsuz etkilendi.
Yakıt arttıkça bilet de artmak zorunda.
Memleketimize gittiğimizde hani geliş gidiş 200, 200, 400 olduğu için artık hafta sonu kendimizi eve kapatmak zorunda kalıyoruz yani.
Bu sebeple şehirler arası otobüs bilet fiyatlarının arttığı görüldü.
Benzin ve motorin fiyatlarının artmasından sonra bu durum otobüs bilet fiyatlarına zam olarak yansıdı.
Tamamıyla mazota bağlı. Mazot arttıkça bizlerin de yapacak bir şeyimiz yok. Allah vatandaşa da yardım etsin, bizlere de. Yani bu savaşın bir an önce durması hepimizin açısından muhakkak güzel olacak. Ama Türkiye'de bütün şeyler şeye endeksli. Mazota, benzine, dolara, dövize. Ne yapacağımızı bize şaşırmışız. Yol parası, otoban parası, köprü, geçişler, mazot, personel giderleri artık altından kalkılmayacak bir duruma geldik.
Şu an Antep'e gidiyoruz. Normalde 50-60 TL'ye giderken bugün 100 TL gibi bir fiyat ödedik.
Son gelen akaryakıt zamlarından sonra Şanlıurfa-Gaziantep arası 100 TL olurken Urfa-İstanbul arası ise 420 TL oldu.
Mazot yüzünden artıyor. Bu mazottan öğrenci gidemiyor, mecbur okullara gidiyor. Parası yoksa mecbur borç edip gidiyor.
İstanbul'a gidiyorum, evet. Çalışmaya gideceğiz ama bu yükseliş hiç iyi değil. Yani geçen sene bilet parası 120 milyon, bu sene 400 milyon. Böyle olmaması lazım. Yani yaşamak çok zor olmuş, yani aşırı derece zor olmuş. Ben bir aydır evde oturuyorum. 2 ay evde otursam açlıktan ölürüm.